Atlar hazır. Start verildi ve Konak Belediye Başkanlığı koşusu başladı. Rakiplerine göre bir buçuk boy geç başladı. beş numaralı Brave Dancer. İyi başladı. üç numaralı Çamlı liderliği aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikte dokuz numaralı The Witcher belirdi. Hemen dışında altı numaralı Covert Queen var. iki buçuk boy gerilerinde iki numaralı Gutshot, yanında bir numaralı Ice Bear, bir buçuk boy geride beş numaralı Brave Dancer, içeride yedi numaralı Engin Tron, dışında sekiz numaralı Pure White, bir buçuk boy geride dört numaralı Torun Yusuf sırasıyla bin dört yüz metre start yerinden çıkıldı. üç numaralı Çamli iki boy farkla lider. İkincilikte altı numaralı Covert Queen var, hemen içinde dokuz numaralı The Witcher. üç boy kadar gerilerinde iki numaralı Gutshot dördüncülükte, onun bir buçuk boy kadar gerisinde bir numaralı Ice Bear. bir boy geride beş numaralı Brave Dancer, dışında sekiz numaralı Pure White, bir buçuk boy geride yedi numaralı Engin Tron, dışında dört numaralı Torun Yusuf. bin metre start yerine ulaşılıyor. Koşunun liderliğini üç numaralı Çamlı yapmayı sürdürüyor. Dışta altı numaralı Covert Queen, içte dokuz numaralı The Witcher. iki buçuk boy geride iki numaralı Gutshot, onun bir boy gerisinde bir numaralı Ice Bear, bir buçuk boy geride beş numaralı Brave Dancer. Yanında sekiz numaralı Pure White, ortaya geldi dört numaralı Torun Yusuf. Yarım boy gerisinde içeride yedi numaralı Engin Tron sırasıyla Safkanlar sekiz yüzden çıktı. Son viraj koşuluyor. üç numaralı Çamlı yarışın lideri, yarım boy gerisinde ikincilikte altı numaralı Covert Queen var. bir boy kadar geride dokuz numaralı The Witcher, iki boy geride iki numaralı Gutshot, bir buçuk boy geride beş numaralı Brave Dancer. Yarım boy gerisinde bir numaralı Ice Bear, daha sonra sekiz numaralı Pure White ve ortada dört numaralı Torun Yusuf, içeride yedi numaralı Engin Tron sırasıyla düzlüğe çıkılırken dokuz numaralı The Witcher liderliği Çamlı'dan aldı. bir buçuk iki boy kadar fark yaptı. İçeriden iki numaralı Gutshot'ın, ortadan tekrar üç numaralı Çamlı'nın dışarıdan altı numaralı Covert Queen içeriden beş numaralı Brave Dancer'ın gerilerden dört numaralı Torun Yusuf'un ataklarıyla iki yüze giriliyor. Liderlik The Witcher'da, ortadan iki numaralı Gutshot'ın, içeriden Brave Dancer'ın, geriden Torun Yusuf'un çabaları var. Farklar azaldı. Gutshot geliyor, içeriden Brave Dancer geliyor. iki numaralı Gutshot kazanıyor. beş numaralı Brave Dancer ikinci, dört numaralı Torun Yusuf üçüncü, dokuz numaralı The Witcher dördüncü, altı numaralı Covert Queen de yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Konak Belediye Başkanlığı koşusunu iki numaralı Gutshot Bekir Mert Mırık'la kazandı.